Dostlar selamlar. Bugünkü videomuzda Xiaomi Mi 9 Lite'in şebeke ve Wi-Fi sorunundan bahsediyoruz.
I just pull you closer. Ooh. I can't understand where it came from, but you got it, my God, it began.
Elimdeki cihazın kutu açılım videosundan inceleme videosuna kadar her türlü videosu kanalımda bulunuyor. Bu videomuz konsept dışı biraz daha farklı bir video olacak. Bu videomuzda bu telefonun maalesef ki bir sorunundan bahsedeceğiz. Bu cihaz şu anda hepsi burada olsun, n11.com olsun. Bu tür e-ticaret sitelerinde 4400-4200 lira civarlarında satılıyor. Yani baktığınız zaman ürünün özelliklerine göre, yani cihazın özelliklerine göre ciddi anlamda yüksek bir fiyatı bulunuyor. Tabii ilk Türkiye'ye geldiğinde bu fiyat politikasına sahip değildi. Bu cihaz ilk Türkiye'ye geldiği zaman 2000 küsur lira bir fiyatı vardı. Şu an iki katına çıktı. Her neyse konudan sapmayalım. Yani bu telefona 4200 lira para vereceksiniz ve maalesef ki şebeke ve Wi-Fi sorunuyla karşılaşacaksınız. Ha tabii ki şunu demiyorum. Mesela benim önceki Xiaomi Mi 6 Lite dokunmatik sorunu videomda ben o dokunmatik sorunu yaşadım. Benim gibi 10-20 kişi daha o dokunmatik sorunu yaşadı. Geri kalan 10-20 kişi de yaşamadı. Bu biraz şans işi. Yani aldığınız cihazın bazen 5 cihazın 4'ünde bu sorun görülüyor. 5 cihazın ikisinde görülüyor. Yani sizin cihazınızda olabilir, olmayabilir. Cihazınızda bu sorun olsa da olmasa da aşağıda belirtebilirsiniz tabii ki de. Şimdi bu sorun tam olarak ne? Sizlere biraz açıklık getireyim. Bu sorun dostlarım internete bağlanma açısından, yani şebeke ve Wi-Fi'ye bağlanma açısından cihaz tamamen eksik ve bir sıkıntı var cihazda. Şu anda da görüyorsunuz cihazımızın şebekesi 1 çekiyor. Şu anda aynı durumda Mi 9T olsaydı, yani şu an video kaydı yaptığım, videoyu çektiğim Mi 9T olsaydı ya muhtemelen full çekerdi ya da 4 çekerdi. Yani full'den 1 düşük çekerdi. Şebeke konusunda cihazın şebekesi sıkıntılı. 5'ten 1'e düşmeler oluyor. 1'den 3'e fırlamalar oluyor. Şebekesi stabil değil. Mesela şu an sürekli 1'de ve bu cihazı 4.5G'yi kullanamıyorsunuz. Çünkü cihazın şebekesi buna izin vermiyor. Sürekli bir dilim çekiyor, sürekli az çekiyor. Sinyal konusunda sıkıntı olduğu için 4G'de bağlanamıyorsunuz. Ya 2G ya da 3G hizmet veriyor sizlere. Şu anda zaten görüyorsunuz H yazıyor ve bir dilim çekiyor. Mobil verimiz açık. Hatta mobil veri ayarlarına girelim şuradan. Şuradan ağ bağlantı hızını göster özelliğini açıyorum. Bakalım ağ bağlantı hızımız ne olacak? Bunu da beraber göreceğiz. Hattımız bu arada Türk Telekom. Yani Türk Telekom hatlar normalde bizim bu şu an video çektiğim yerde dediğim gibi muhtemelen ya 4 dilim çeker ya da full çeker. Ancak bu cihazda maalesef ki bir dilim çekiyor. Hatta zaten birazdan Mi 9T ile karşılaştırmayı da ekrana koyacağım. Birazdan da Mi 9T'den izleyeceksiniz. Onun şebekesine kadar çekiyor vesaire göreceksiniz. Şu an mesela 2 dilime çıktı. Şu anda cihazın MIUI sürümü 11.3.4, Android sürümü ise Android 10 dostlarım. Baktığınız zaman yazılımsal bir sorun da olabilir. Genel olarak mekaniksel, yani cihazın işte antenleri olsun, board'uyla ilgili olsun bir sıkıntı da olabilir. Bunu tam olarak bilmiyorum. Evet, şimdi görüyorsunuz mobilimiz şu an çekiyor. Hatta kontrol edelim. 4.5G'miz açık mı ona da bir bakalım.
Tercih edilen ağ türü görmüş olduğunuz gibi 4.5G açık olmasına rağmen şu anda H olarak çekiyor. Bunu şimdi buradan çıkabiliriz. Sizlerle bir ağ testi yapalım. Sosyal medya uygulamalarına girmeyi deneyelim. TikTok, Instagram tarzı şeyler. Bu arada TikTok kullanmıyorum. Videoda göstermek için hani hız konusunda. Çünkü TikTok'ta biliyorsunuz fazlasıyla video bulunuyor ve internetinize yük bindiriyor. Speed test olsun, Instagram olsun, WhatsApp olsun, YouTube olsun, Facebook olsun, bunlara girmeyi deneyeceğiz. Bakalım bize nasıl bir sonuç doğuracak. Ara tuşuna basıyorum. Ya mesela benim Instagram hesabım burada çıktı. Bir tıklayalım. Tarayıcı diyelim. Tarayıcıyla açsın bir. Şu anda 13 kilobaytlık bir transfer yapıyor. Bu çok inanılmaz düşük bir değer. 97'ye çıktı. 97 bile düşük. Şu anda yüklendi. Evet. Profilimi görüyorsunuz. Mesela şu fotoğrafa bir tıklayalım. Evet, bu şekilde. Şimdi dostlarım biraz daha zorlama vakti. Örnek veriyorum, bir YouTube'a girelim. Birazdan da Instagram keşfetine gireceğiz. Yüklenmenin ne kadar yavaş olduğunu görüyorsunuz. Bu çark sürekli bir dönüyor ve veri transfer hızına baktığınız zaman da 16 kilobayt hatta 6 kilobayt seviyelerine kadar geriliyor. Ve hala YouTube'a giremedik şu anda. Şebekemiz 2 dilim çekiyor ve hiçbir şekilde 4.5G aktif değil. Şu anda sadece 3G kullanıyoruz. Ve YouTube'u maalesef hala açamadık. Ana ekranı bir göremedik. Aynı sorun Wi-Fi'de de var. Yani şu an sadece mobil veride değil, aynı sorun maalesef ki Wi-Fi'de de var. Hatta ikisinin de speed testini yapacağız. Şimdi Instagram keşfete giriyorum. Yenile dedim. Bakalım ne kadar süreyle yenileyecek. Şu an hala çark dönüyor, görüyorsunuz. Aynı YouTube'da olduğu gibi. Ve maalesef Instagram keşfetinde yenilemiyor. Şimdi buradan çıkıp bir speed test'e girelim. Speed test'e bir hız testi yapalım. Bakalım bize nasıl bir hız sonucu ortaya çıkaracak. Neyse, şimdi Wi-Fi'ye geçeceğiz. Çünkü mobille hiçbir şekilde speed test'e bile giremiyoruz. Ek olarak şuna not olarak geçeyim dostlarım. Bu cihaz ilk alındığı zaman tamamen bu şekilde değildi. İlk alındığı zaman da evet kötüydü. Şebeke konusunda sıkıntısı vardı. Wi-Fi konusunda sıkıntısı vardı. Ancak bu kadar bu seviyede değildi. Her geçen gün daha da artmaya başladı. Onun da bilgisini vereyim. Az önce şebekemiz 4'e çıktı, şimdi 2'ye. Şimdi bir de Wi-Fi ile deneyeceğiz. Hani mobilde denedik. Evet, mobilde düşük sonuçlar verdi. Tamam diyelim, hadi mobil kötü. Wi-Fi'm benim 100 megabit. Yani 100 megabit download özelliğim var ve 5 megabit de upload özelliğim var. Wi-Fi'mizi açıyoruz. Mobilimizi kapatıyoruz. Dediğim gibi internetim 100 megabit. Yani internet hızım gerçekten çok üst düzey bir internet hızı. 16 megabit, 24 megabit falan değil. 100 megabit çok ciddi bir rakam. Bakalım modem yanında olmasına rağmen, yani modem şu an bu tarafta, hemen yan tarafta bir metre ilerimde. Zaten full çekiyor şu an, görüyorsunuz. Bakalım bize nasıl bir sonuç doğuracak. Az önce yaptığımız gibi Chrome'a giriyoruz. Chrome'a girdikten sonra yine aynı şekilde benim Instagram hesabıma tıklıyoruz. 0.5 10 kilobayt görüyorsunuz. Bu Wi-Fi'ye bağlı olmamıza rağmen ve 100 megabit bir internete sahip olmama rağmen sonucumuz bu şekilde ve hala açmıyor.
Ya cihaz kısacası internet ağlarına bağlanamıyor. Bağlandığı zaman da çok ciddi anlamda yavaş ve görüyorsunuz siteye ulaşılamıyor hatasını verdi. Bekliyoruz. Evet, yeni geldi. Görüyorsunuz. Sorun bu. Görselleri de yüklemedi. Hiçbir şey yüklemedi şu anda. Bomboş ekran. Evet, YouTube'u mobil veriye göre daha hızlı açtı. Hızlı hızlı kaydırmayı deniyorum. Şu anda bir sıkıntı yok. Örnek veriyorum. Şu videoyu açalım. 100 megabit bir internette hiçbir şekilde bu dönmez bu arada. Hiçbir şekilde bekletmez. Bilgisayardan da giriyorum. Kendi Xiaomi Mi 9S telefonumdan da giriyorum. Bu kadar bekletmiyor. Görüyorsunuz hala videoyu açamadık. Şu anda açtı. Kalitemiz ne? 480p olarak açtı. Zaten 720p'ymiş. Mobil veride speed test'e girmiyordu hiç. Bayağı bir uğraştım, giremedim. Wi-Fi'de girdi. Sadece biraz bir dakika falan sürdü. Uzun sürdü. Birazdan go diyeceğiz ancak server falan bulmuyor. Bağlanamıyor serverlara. Yine de biz go diyelim, bekleyelim. Cihaz server'a bile bağlanmıyor. Server'a bağlanmadığı için. Her neyse cihazımıza hız testini yapamadık. Server'a bağlanmıyor. Şimdi Mi 9T'ye geçeceğiz. Türk Telekom TD0DC görüyorsunuz. Bu aynı şekilde birazdan Mi 9S ile bağlanacağım. Buna yaptığım aynısını Mi 9S'ye de yapacağım. Dilerseniz Mi 9S'ye geçelim. Evet, şu anda video kaydını Mi 9 Lite ile alıyorum. Telefonumuzda, önümüzdeki telefonda xiaomi Mi 9T dostlarım. Bakalım Mi 9T'de bu sorunlar var mı? Aynı ağa bağlıyız. Yine aynı şekilde internetimizin hızı 100 megabit, 5 megabit'te upload hızımız bulunuyor. Türk Telekom TD0DC olarak geçiyor. Şimdi ne yapalım? Az önce yaptığımız gibi bir Chrome'a girelim. Mesela az önce açtığımız gibi Instagram hesabımızı açalım. Chrome diyelim. Ve gördüğünüz gibi fotoğrafları da aynı anda yükledi. Hızlı bir şekilde yükledi. Mesela şuna tıklayalım. Gayet hızlı. Şimdi bir YouTube'a girelim. YouTube'a basalım. Az önce görüyordunuz. Şimdi bir YouTube'a girelim. YouTube'u açtık. Şu anda YouTube'u yüklüyor. Az önceki gibi kesinlikle bir o çarkın bekletmesi şey olmadı. Gayet hızlı. Şunu açalım. Gayet hızlı açtı. Reklamı da yükledi. Sesi kapatalım. Kalitemizi de 1080p'ye alabilirsek güzel olur. Ki muhtemelen 1080p özelliği yoktur. Evet, yok. Görüyorsunuz gayet hızlı. Mesela az önce Xiaomi Mi 9 Lite'da 50 KB'ı geçmiyordu. 100 KB'ı geçmiyordu. Biz az önce burada 700'leri 800'leri gördük. Mesela şöyle yapalım. 717 KB. Görüyorsunuz ciddi bir fark var. Xiaomi Mi 9 Lite kesinlikle 100'ü geçmiyordu. Hatta 90'ları bile geçmiyordu. Mobil veriyi açtım şimdi. Bir de mobil veriyle deneyeceğiz. Mobil veriyi açtıktan sonra bir Instagram'a girelim. Gayet hızlı yeniledi. Keşfete giriyoruz. Keşfeti de gayet hızlı yeniledi. Şu videoyu açalım.
Videoyu da gayet hızlı açtı. Görüyorsunuz. Bu mobil veride de herhangi bir sıkıntı yok ve şu anda 1.7 MB veri transferi yapıyor. 400'lere düştü. Görmüş olduğunuz gibi mobilde de bir sıkıntı yok. Şimdi en son olarak da bir de speed test yapalım. Yani hız testi yapalım. Mi 9 Lite hiç server'a bağlanmamıştı. Bakalım bu server'a bağlanacak mı? İlk olarak zaten TürkNet'i gördü. Xiaomi Mi 9 Lite hiç speed test'e server'a bile bağlanmadı. Bu telefon şu an server'a bağlandı ve 30 megabit'e kadar hız çıkarıyor. İnternetim şu an 85-90 megabit civarlarında ve 30 megabit hız alabiliyorum Xiaomi Mi 9T ile. Mi 9 Lite hiç bağlanmadı. Önceden bağlanmıştı ve test etmiştim. 0.50 megabit hız çıkarmıştı. Şu an Mi 9T 34.5 megabit çıkardı. Modem bu arada dediğim gibi dibimde, yani 1 metre uzağımda. Görmüş olduğunuz gibi 34 megabit bir sonuç aldık Mi 9T ile. Mi 9 Lite hiçbir sonuç vermedi. Dipnot olarak da şunu geçmek istiyorum. Bu sorun sadece benim cihazımda olan bir sorun değil. Bu sorunu çoğu forumdaki kişiden gördüm, çoğu YouTube videosunda gördüm. Bazı yabancı forumlarda, bazı yabancı YouTuber'ların videolarında gördüm. Ve bizzat ben de yaşadığım için artık sizinle paylaşmak isterim. Çünkü 4200 lira para vereceksiniz, bu sorunu göz önünde bulundurun. Yaşama ihtimaliniz belki vardır. Çünkü dediğim gibi bazı cihazlarda bulunabiliyor, bazı cihazlarda da bulunmuyor. Bu artık hangi yerden aldığınıza bağlı olarak, hangi garanti türüyle aldığınıza bağlı olarak değişecektir. Mesela benimki Delta'dır, benimkinde vardır ya da başkasınınki Gempa'dır, Gempa'da yoktur tarzında örnek veriyorum tabii ki de. Bu sorun maalesef ki bu cihazın %40'lık, %30'luk bir kesiminde görülüyor. Yani bu cihazın hepsinde yok, bir kısmında bulunuyor. 5'te 2'sinde, 5'te 3'ünde bulunuyor. Bunun da bilgisini vereyim. Şimdi videoya geçelim. Yani kısacası Xiaomi Mi 9 Lite maalesef ki Wi-Fi ve mobil ağ konusunda sıkıntılı bir cihaz. Tabii ki dediğim gibi videonun başında dediğim gibi bu tüm Mi 9 Lite'larda böyle olacak diye bir şey yok. Belki 5'te 2'sinde, belki 10'da 5'inde, belki 10'da 10'unda, yani tam bir rakam veremeyeceğim. Çünkü yaşayanlar da vardır, yaşamayanlar da vardır. Forumlardan baktım, YouTube videolarından baktım. Bayağı bir kişi yaşamış. Ben de zaten o yüzden böyle bir video hazırladım. Yani sadece benim cihazıma özel bir video olsaydı, benim cihazıma özel bir sorun olsaydı zaten sizinle paylaşmazdım. Bu maalesef ki çok işte gördüğüm bir sorun ve sizlerle de paylaşmak istedim. 4200 liraya satılıyor, 4200 lira verecekseniz eğer böyle bir sorunla karşılaşabileceğiniz ihtimalini de göz önünde bulundurun bence. Sizleri çok seviyorum. Umarım videom sizler için yararlı olmuştur. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.